Merhaba sevgili izleyiciler. Maide suresi 23. bölüm 19. ayetin tefsiriyle okumamıza devam ediyoruz. 19. ayetin tefsiri. Sözlükte gevşeklik, zayıflık, bezginlik, sakinlik ve kesilmek anlamlarına gelen fetret kelimesi dini terim olarak daha çok Hazreti İsa ile Hazreti Muhammed arasında geçen tebliğsiz dönem için kullanılır. Bu dönemde yaşayan topluluklara da fetret ehli denir. Ayrıca Kur'an'ın Hazreti Peygamber'e indirilişi esnasında vahyin kesintiye uğradığı zaman dilimi de fetret olarak adlandırılır. Kelime bazı hadislerde sözlük ve terim anlamlarında kullanılmıştır. Akaid ve kelam literatüründe fetret daha çok bir peygamberin ortaya koyduğu tahrife uğramamış bir devlete karşılaşma imkanından yoksun kalan insanların dini sorumluluğu açısından üzerinde durulan bir kavramdır. İslam literatüründe fetret ilk bakışta İslam öncesi dönemde ve özellikle Hazreti İsa tarafından tebliğ edilen dinin tahrife uğraması, dolayısıyla ilahi vahyin etkisini ve bereketini kaybetmesinin ardından son peygamberin gelişine kadar geçen süreyle ilgili bir kavram niteliğinde görülür. İslamiyet geldikten sonra bu dinin varlığından haberdar olmayan veya yeterince aydınlanamayan kişilerin fetret ehli kavramı içinde mütalaa edilip edilmeyeceği tartışmalı bir konudur. Bu husustaki deliller fetret kavramının hem İslamiyet'ten önce hem de İslam geldikten sonra yaşayan değişik engeller yüzünden dini tebliğden haberdar olmamış kişi ve grupları kapsamına aldığı
Alo. Efendim. Oturuyoruz. Babam şey okuyor.
düşünülmektedir.
Ha.
İslami kaynaklarda Hazreti İsa ile Hazreti Muhammed arasında geçen fetret döneminin süresiyle ilgili olarak 577 ile 600'ün arasında değişen rakamlar verilmektedir.
Tamam, selam söyle. Hadi.
Bu farklılıkların Hazreti İsa'nın gerçek doğum tarihinin belirlenmesi ve hesabın kameri takvime göre yapılması gibi amillerinden kaynaklandığı anlaşılmaktadır.
Ha. Siz gidin. Siz oturabilirsiniz. Hadi akşamlar.
İbn Aşur'a göre ayette zikredilen peygamberlerden maksat Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya kadar birbirini takip eden ehli kitap peygamberleridir. Bu peygamberlerle Hazreti Muhammed arasında geçen zaman fetret dönemi denir veya peygamberler ifadesiyle sadece Hazreti İsa kastedilmiştir. İbn Aşur, İsa'nın göklere kaldırışıyla Hazreti Peygamber'in gönderilişi arasındaki sürenin de yaklaşık 580 yıl olduğunu kaydettikten sonra ancak bu dönemde ehli kitabın dışındaki kavimlerden Halid bin Sinan ve Hanzale bin Safvan gibi bazı peygamberlerin daha gelmiş olduğunu hatırlatır.
Ayet her ne kadar ehli kitaba hitap ediyorsa da maksat umumi olup bütün insanlığı kapsamaktadır. İnsanlar ahirette kendilerine herhangi bir uyarıcının gelmediğini mazeret olarak ileri sürmesinler diye Yüce Allah zaman zaman emir ve yasaklarını onlara tebliğ edecek peygamberler göndermiştir. Hazreti İsa'dan sonra yaklaşık 6 asır gibi uzun bir zaman geçmiş. İnsanlar onun getirdiği kitabı tahrif ederek Allah'ın dinini bozmuşlardı. Böyle bir dönemde Yüce Allah kıyamete kadar geçerli olmak üzere bütün insanlara doğru yolu göstermekle görevli kıldığı Hazreti Muhammed'i öğüt verici, müjdeleyici, uyarıcı bir peygamber ve alemlere rahmet olarak gönderdi. Sebe suresi 28, Enbiya suresi 107. Evet sevgili izleyiciler, 23. bölümümüzde tamamladık. 24. bölüme kadar hoşça kalın.